Usta usta. Abi burada ne var?
Ne var lan?
Bir şey yazıyor burada.
Ne o?
Ben okuyamadım.
Çince lan bu.
Bunu kim çözer?
Bunu Yıldıray çözer. Yıldıray'a göster bakalım bir.
Yıldıray. Ben şöyle bir yazı buldum.
Yıl...
Sen çözüyormuşsun bunu. Bir okuyuversen ya.
O benim işim dayım ya. beş yüz kilodan artık iki kilo eksik. yedi kilo ambara gidecek. iki kilosu boyaneye gidecek. üç yüz doksan kilosu iade gelmiş. iki kilosu numune. iki yüz on altı kilosu ambardan box odasına atacak diyor. Son diyor.
Tamam, bu Çince mi Japonca mı bu?
Bu Çince.
Çince'yi nerede öğrendin sen?
Çince'yi buralarda öğrendim ben kasaların üstünde.
Kendi kendine.
Kendi kendime.
Baka baka.
Tabii baka baka azıcık da beyin bedava kullandım.
Evet.
Sonuç bu.
Başka ne yazıyor? Başka bir şey yazıyor mu altında?
Okuyamazsan diyor nokta nokta nokta.
Nasıl okuyamazsın?
Yani siz okuyamadınız. Ben okudum.
Kafa çalışıyor senin.
Tabii kafa, kafa çalıştığı için böyle oldu zaten.
Çok zor bu, bu Çince'ye çok zor diyorlar yani. Biz çözebilir miyiz bunu?
Alakası yok. Beyin bedava.
Beyin bedava da biz yapabilir miyiz bunu?
Tabii neye yapmayacaksın? Aa yazıp duru. beş yüz kilodan artık iki kilo eksik.
Evet.
yedi kilo ambara gidecek. iki kilo geri gelecek. üç yüz doksan kilosu boyaneye. iki kilosu geri oradan iki yüz on altı kilosu iade. A bu kadar son.
Peki biz bunu sana sormadan önce buradaki ustaya sorduk. Burada diyor ki makinelerle ilgili bir şey yazıyor. Burada diyor sen atıp sallıyorsun gibi geliyor bana. Yani bu inen daraklarla, o kutularla ilgili bir şey yazıyor dedi.
İnanmıyorsanız Çinlere sorun.
Çinliyi nereden bulacağız?
Arayın sorun. Burada telefon numarası gibi bir şey yazıyor. Acaba o bu. <laughs> Tamam hadi bakalım.